Merhaba arkadaşlar. Bugün habbolar nokta com'da gördüğüm dergiden size bahsedeceğim. Siteye giriyorsunuz gençler. Şuradaki habere tıklıyorsunuz. Sonra burada Habbo'nun sezonluk dergisi falan diyor. Buraya tıklayarak dergiye eriş- erişebilirsiniz. Tamam mı? Bak. Burada bir sürü sayfalar var. Gençler, şu sayfada gerçek Frank'ı bulmanız lazım. Ve ekran görüntüsü alıp şu fotoğrafın altına paylaşacaksınız. Ben spoiler olmasın diye tıklamıyorum. Tabi isteyen de bakabilir ama bir uğraşın. Bu fotoğrafın altına bırakın. Habbo nickinizi yazın. Belki ödül verilebilir. Burada bir gerçek Frank var. Bunu bulun. Ekran görüntüsü alın. O Frank'ı işaretleyin. E, dergi güzel bir dergi. Ben beğendim. Hani tasarımlar falan çok güzel. Sonra gençler buradan katılabilirsiniz. Habbolar nokta com'a da üye olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.